Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Zafer Uçar, Carrusel otuz bir ve benzeri diğer yorum atan. Bir de kim vardı? Ziya mıydı? kırk iki.
Nevzat.
Heh, Nevzat mıydı? Neyse, onlara teşekkür ederim. Şu an açıp bakmadım ama muhtemelen siz hala yorum atıyor olursunuz. Özellikle Zafer Uçar abi. Bizi desteklemeye başlayalı tam üç dört ay falan oldu. Çok teşekkürler. Bu video işte Ocak ayında gidecek olan video. Çünkü diğer iki videoyu yüklemeye koydum. Onlar en son otuz Aralık'a kadar falan. Ya otuz Aralık ya bir Ocak. O yüzden bu video üç Ocak olabilir, iki Ocak olabilir, dört Ocak olabilir. Ocağımızın videosu. Şimdi sezonla ilgili yorumlarımızı açtıralım. Bir bakalım. Nasıl yapılıyordu lan o? E, önceki sezonun istatistiklerine nasıl bakılıyordu?
Klasik sezon. Oradan özet.
Böyle karşına çıkıyor kocaman. Neyse.
Tamam. Bak şimdi.
Çıkmıştı videoda göstereyim diyecektim. Heh, söyle.
Neyse boş ver. Ya. En altta sezon yazıyor ya, orada klasik sezon.
Evet.
Yan tarafta e, sağda rütbeni gösteriyor.
He, tamam.
Onun altında özet ve istatistikler var.
Neyse, ödülleri alalım. Bir de sandık açayım videonun başlığına özel. Nereden sandık açılıyordu ya? Porsche çok severim. Ama üzgünüm. Oyuna para yatıramam. Şöyle. Dilek tut. Ne dileği tutayım? Al.
Beni.
M dört yüz on altı hiç oyna. <laughs> Sen zaten tek dileğimsin. Karım. Ama buz diyarı şöyle tutalım bari. Geç. Ya da geçmeyelim ya. Oha, kask çıktı lan. İyi, on defa daha atalım bakalım. Ne çok şey birikmiş bu arada. Hiçbir şey çıkmadı. Malzeme. Premium. Oo, bundan da açabiliyorum. Bunu geç diyeceğim. Zaten içinden hiçbir şey çıkmayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Aynen. Düşündüğüm gibi.
Tamam. Sandıklarımızı açtık. Başlatıyorum.
Nerede oynuyoruz yine? Rondo'da mı?
Hayır.
Nerede?
Önce Erangel Penguen modu.
He.
Ya Rondo'da hiçbir yeri ezberleyememişiz. Araba sürerken
I made the
Good luck, mates.
uğraşmak ist-
top three just now.
I got five
Ya ben hiçbir şey
Awesome.
eliminations just now.
için uğraşmak istemiyorum ya.
Ne yapmak istemiyorsun?
Hiçbir şey için uğraşmak istemiyorum. Ha bak arkamız buz oldu, arkamız buz oldu.
<laughs> Bende gözükmüyor.
Benim ekranın yanları bile dondu. Bu ne lan, ismimin başında başka bir... Ha sende de var. Ne o acaba?
Ne var?
Bir boş ver. Garip bir kabin görünümüne bastım ama geri gelmiyor. Neyse. Evet. Buraya atlıyoruz. Eli mahkum.
Orası değil ki burası. Orası değil. Alo.
Burası. Neresi anlamadım. Buraya atlıyorum o zaman. Doğru mu atladım?
Değil. Onlar küçük şehirler.
E buraya koydum.
Hayır, buradaydı.
Aa oğlum orası desene. İşareti görmedim ya. Arkadaşlar oynamaya oynamaya kafam karışmış.
Söyledim.
Söyledin de ben hiç işareti göremedim ya. Turuncu çok soluk kalıyor. Sana bir aslında kırmızı patlatsak iyi olurmuş.
Onu ayarlayabiliyor muyuz ki?
Yok hayır. Otomatik veriyor. Ulan hepsini aynı yapmışlar ya. Hiç görmedim. Ama vallahi mal gibi hissediyorum demiştim. Önceki elde de söyledim. Oha buraya da adam atlıyor lan.
Hı, adam atladı. E, herhalde.
Yaşasın çatışma.
Benim de beni var, Allah kahretsin ya. Neredeler be?
Karşıdaki evde.
Gel öldürelim. Neredesin? Gel yanıma.
Geliyorum. İçerideyim.
Ya sen bir tanesin.
Kilini çaldım ya yanlışlıkla.
Hiç önemi yok hayatım. Sen benim kalbimi çalmışsın, kilimi çalmışsın. Ne olacak?
<laughs> Dur bakalım beleşe ne satıyor.
Kız ne düdük çalıyor.
Ah.
Öyle bir orası değil orası değil dedin ki. Dedim burası ve geç mi kalıyorum? Hemen atladım.
Hayır.
Çok korktum.
Yapacağım.
Oh my fucking god.
Buradan güzel loot çıkmadı ya. Bir de yaktın mı kendini?
Yok.
Bak. Terbiyesiz ya.
<laughs> Sen körken bütün loot'u çaldın.
Ay, yanlış.
Çok komikti.
Ben bomba atsın zannettim. Başka bir şey kalmadı herhalde burada.
Yok. Hadi let's go.
Hadi çıkalım o zaman.
Pedal süre süre geliyor mu? Pedal çırpa çırpa.
İçeri girmeyeyim demiştim ama. Nereye gidelim? Neyse bilemedim. Neredesin sen ya?
Alana doğru koşuyordum. Bin.
Yo. Seni takip edeyim, önüme geçti.
Benim araç yavaştır. Sen de mi mazot alıyorsun?
Benimki mazot almıyor ki. Aa, aracımı çaldı.
Hayat. Arabamı saklıyorum hemen. Sen mi öldürürsün ben öldüreyim mi?
Nerede? Nereden olduğunu göremedim ki ya.
Şu karşıki ağaçtı.
Onlar farklı mı?
He.
Nasıl farklı onlar ya?
Watch out!
Bayağı.
Başka biri var mı orada?
Bilmiyorum. Şu ağacın arkasındaki duruyor.
Watch out!
Sen git al kilini istiyorsun.
Marked a location.
Ben seni uzaktan koruyayım. Ölmüş mü?
A K'si var, ilgini çekerse. Ölmüş mü?
A K'm var güzellik abidem. yedi altmış ikisi var mı onu söylesen bana.
Aldım hepsini.
Tamam o zaman. Hadi gidelim.
Gidelim.
Bir taş attım pencereye tak dedi.
Hala kişim diyor anası. Ha.
Özür dilerim. Arkadaşlar eğlenin diye şarkı söylüyorum. Hanım benimle dalga geçiyor. Lütfen abone olup like atıp bana destek olabilir misiniz?
Siz beni kötü göstermeye uğraşıyorsun.
<laughs> Tribünleri oynamak onun adı be.
Çok kalbim kırıldı.
Oo, adam var adam var.
İleride biri gidiyor, gördün mü?
Evet öldüreceksin sen de onları. Enerji içeceği hemen patlatayım.
Nereye gidiyor onlar? Atla gidiyorlar.
Atın üstünde. Ertuğrul mu bunlar? Ne bu bu?
O ne be?
Allah.
Hayatım.
Ulan ana. Ulan ne malsınız ha. Oğlum biz ne yaptık? Öbürü diğer arabayla biçti. Hazır mısın?
Di- Araç nerede?
Orada yukarıda.
Nerede?
Yukarıda.
Tamam.
Hemen solumda kalacak benim şimdi biraz. Hafif senin sağın.
E, çarpmazsan eğer göremiyorum da.
He ben de bilerek çarpıyorum. Vur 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 vur. Allah, mermisi bitmişti bir de. Çok kötü öldü ya. Oğlum çok kötü öldün lan. Dur bakalım konuşabiliyor mu? Alo. Konuşamadı.
Aşağıdaki lootları da alalım.
Alacağız alacağız. Hepsini toplayacağız. Araba da ılık ılık ilerliyor, görüyor musun?
Hmm. Biri şak diye önümüze düştü az önce.
Anam.
Araç.
Gaz basıyorum da yemiyor ki. Motor yüz altmışla gidiyor, bu onla gidiyor.
Hadi dön geri, boş ver onu.
Peşleyelim mi, Ruda mı döneyim?
Yok yok, dur. Burada dön. Burada dön.
Loot nerede kaldı bu tarafta?
Aşağıya da. Dikkat et, school taraflarında adamlar var.
Şimdi şu bir adam. Hiçbir şey yok, yürü. Oo katliam.
Şuralarda var.
Şu ağacın sağ tarafındaki lootlar senin, solundakine ben bakıyorum. Şurada yukarıda araba ilerliyor ama neyse. Allah. Sen şaka yapıyorsun.
Ne oldu, susturucusu. Adam sesi.
Evet duydum.
S K S'mi çalma.
Hiç umurumda değil, altı x'i çaldım. İster misin? Bıraktım. Oğlum lan biz senin arkandan gelmedik. Sen niye geldin buraya dayıoğlu ya? Duyuyor musun? Arkadaşın var mı? Dikiş tutmaz. Ya oğlum adam Türk ya. Üzgünüm adamım. altı x'i var bunda. Ay ay.
Benim altın varmış burada. Sen mi atmıştın?
Ben attım da bir tane altı bilmiyorum.
Bunda bayağı yedi altmış iki var ilgini çekerse.
Benim yetti de bagajı dolduracağım şimdi.
Marked an enemy's death crate.
Burada yeterince adamın olmaması çok garip.
Yeterince adam ne demek lan?
Bu daha çok oluyor genelde.
Bence yeterince vardı. Şimdi şuna bakmıştım herhalde. Bir tane herkes çalınır. Yürü.
Bir buçuk metre mi?
Bir buçuk kilometre. Buralar lootlanmış mı?
Bilmiyorum, burada bayağı büyük savaş mavaş bir şeyler dönmüş herhalde.
Evet.
Hadi gidelim.
Bir ara e, mazot. Aha solunda adam var.
Aa, yüz üç M S oldu, neden?
Tepemize doğru. Lan oğlum çıkıp vurmayacağım mı lan? Hayatım düştün mü? Aa düştün mü? Kız ne oldu sana?
M S'im çok yüksekti. Sana diyorum ki ilerle, beni duymadın mı?
Yo.
Öyle. Hı.
Bu kadar da yedi altmış ikiye gerek yok ya. Hadi.
Dedim.
Adamı öldürdüm, yedi altmış iki istiyor musun?
Yok, dört yüz kırk tane var bende de yanlışlıkla.
Bak bir de bagaja baksana.
<laughs>
Aslında şurada benzinlik var ya. Gideyim benzinli. Gideyim ya.
Bilemedim.
Dur bekle gidelim.
Diyeceksin ki ne biçim gidiyorsun? Dur bekle. Ben de vallahi anlamıyorum şu an. M yirmi dört alsa mıydık lan? Var mı sende?
Yok.
Kaç jetonun var?
elli dokuz.
Gel alalım ya.
Alalım. Ama geçtin ya. Market arkada kaldı.
Geçti mi?
Hı hı.
Ay görmemişim.
Burada.
Sen al önce.
D S R aldım.
Peki. Ben şu tarafta M yirmi dört. Oğlum bir şey söyleyeceğim lan. Bu bizim Pengu daha ucuza satıyor mu? Oğlum burada bir sürü insan ölmüş. Onlara da mı baksaydık? M yedi altı ikisi var.
Biraz daha
Oyalanırsak öleceğiz zaten diyorsun galiba şu an.
hadi gidelim boşver. Biraz daha uyguna satıyor.
Ee, bunda M yirmi dört yok. D S R otuz beş yerine otuz burada. Ama zaten jeton sıkıntım yok ki ya, neyse.
Hı.
Ben M yirmi dörtten devam aga. Oğlum bir sürü şey attı lan.
I got supplies.
Ek ödül attı bana. Lazım değil değil mi hepimiz?
Neden?
Ne bileyim. Ee, güncelle yazıyor. Çok güncellemeyeceğim. Ee,
Hadi gidelim hadi.
dur.
Hadi hayatım.
Aman nerede be sür? Şurada bir yerde değil miydi lan Mazotistan? Neredeydi ya?
Boş ver yürü devam.
Bütün beynim eridi.
Devam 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 devam. Boş ver. Ölmeyelim şu an yeter ki.
Ölmeyelim, sıkıntı yok, ölmeyiz zaten. Enerjim fullse zaten ölmeyeceğiz de.
Hı. Değil, o, e, full de.
Yani full derken anladın işte.
Olsun.
Mazotistan arkada mı kaldı ya?
Bence buralarda değildi.
Pochinki'nin girişinde bir yerde vardı sanki de. Neyse. Bu arabanın bakayım mı çok kısa mazotuna? Aha ileride Mazotistan var galiba. Dur bakayım.
Şu şey Mazotistan değil mi?
Burada vardı galiba değil mi? Burada mıydı?
Ha işte tamam. Aynen.
Masotistan.
Benzinlik. Opet. Yok lan, burası daha çok petrol ofisi.
Adam var.
Adam var.
Help!
Oğlum nasıl öldürdü lan?
Dur dur. Şöyle geçeyim.
Nasıl öldürdü oğlum?
<laughs> Arabadan inmedim ya ondan.
Ha. Kaç saniye diyor? Oha yirmi beş saniye. Bir oda bakalım. Nesi var, güzel bir şey var mı? Tırt. Kaynak tabancan var mı?
Yok.
I got supplies.
İçerideki kaynak tabancasını al. Hayatım. Hovercraft'a mı ateş etmeyi planlıyor? Yoksa şu soldaki adamı.
Etmeyi planlamadım.
Aa altı aman altı x dürbünüm düşmüş.
Adam
İnanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum. Mal gibi oyun oldu şu an.
Allah cezanı vermesin ya. Durduk yere dikkat çektik.
Ben şu soldaki adama sıkacaktım.
Nerede?
İki tane body vurdum. Adam ölmüyor ya. Bunlar vallahi ölümsüz yani. Tamam, bacağından gövdesinden vuruyorum ama ya insan ölür yani. Ayıp olmasın diye de ölürsün bence. Oo, ne yapıyorsun dayı?
Oo, vurdum ama o da bana vurdu.
Hanım neredesin?
Arkadayım. Çok açıktayız şu an. Geliyor.
Hmm.
İşaret.
Aha, soldaki adamı öldürdüler. Daha soldaki adamlar.
Biz beni vuranı mı?
Seni mi vurduğu bilmiyorum da şurada bir yerde adam öldü işte.
Watch out!
Bir de karşıda adam var, orası da ayrı bir muhabbet. Aha geliyor bir tane Toros geliyor. Beni gördü, bana doğru geliyor bence. İnanılmaz ya. Oha! Bu nasıl bomba lan?
Help!
Neredesin? Oğlum nerede?
Öldüm. Öldüm. <laughs> Şu benim.
<laughs> Şu sen misin?
<laughs> Evet.
Of ya. Oğlum yeter, gelmeyin artık. Ne yapıyorsun amına kodumun delisi? Oha amına koyayım. Ay çok özür dilerim. Ama yeter ya. Zaten ne elde arkadaş? Bu kaç kupayız biz? Ne oluyor? İyi. Sardı ama. Türk mü bari öldüren? İyi, en azından Türkmüş. on altı kill. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay.